Selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da 4000 saati tamamlıyoruz arkadaşlar. 4000 saatle alakalı tüm aklınızdaki soru işaretlerini bugün gidermeye çalışacağız. Şu anda ekrandaki arkadaşlar görmüş olduğunuz YouTube kanalına bugün takviye sağlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz bu yöntemlerin farklı farklı aslında kolay yöntemleri var arkadaşlar. Yani 4000 saati farklı farklı yollarla tamamlayabiliyorsunuz. Bunların arasında film paylaşmak, daha sonrasında uzun video paylaşmak vesaire vesaire seçenekler de mevcut. Fakat bizler bugün daha kolay bir yöntem bulduk aslında. Bugün bu yöntemi kullanarak sosyal medya hesaplarımızı geliştirmeyi öğreneceğiz. Hadi isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün arkadaşlar anabayiniz.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz. Üstelik site bizlere bu işlemleri hem ücretli hem ücretsiz yapmamızı sağlıyor. O yüzden bizler bu siteyi kullanabiliriz. Linkleri aynı şekilde açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olma aşamasını asla arkadaşlar YouTube kanalımla alakalı herhangi bir bilgi paylaşmak zorunda değilim. Yani normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle bir siparişimizi verelim. Burada kategori bölümü oluyor. Tıklıyoruz buraya ve bakın burada şu anda karşımıza site içerisinde mevcut olan sosyal medya platformlarını görebiliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz platformu tıklayarak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz tabii ki de. Ben mesela YouTube bölümüne geldim. YouTube'da izlenme, aboneler, beğeni, yorum, etkileşim, canlı yayın, 4000 saat, otomatik izlenme, beğeni şeklinde farklı farklı seçenekler de mevcut. Ben mesela buradan 4000 saat izlenme süresi butonuna tıklıyorum. Daha sonra servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmemiz lazım. Kanalımızda bulunan mevcut video dakikasına göre seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela 3 dakikalık video kısmına tıkladım. Tabii bunun farklı farklı seçenekleri de var. Bunları da arkadaşlar istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz tabii ki de. Ben mesela 3 dakikalık olan tıkladım. Seçtim onu. Geliyorum YouTube kanalıma. Hemen bir tane videomuzu seçelim. Örneğin şurada bir tane videomuz var. Bunu kullanabiliriz. Paylaş butonuna tıklayıp bağlantımı şöyle kopyaladım. Geliyorum arkadaşlar. Link bölümüne bunu yapıştırıyorum ve atmak istediğim saat miktarını giriyorum arkadaşlar buraya. Mesela kaç tane gönderelim? Örneğin 100 tane gönderelim. Hatta 100 fazla olacak gibi 50 tane falan gönderelim. Yeterli olacaktır bizim için. Yazdık 50'yi. Sipariş butonuna tıklayıp bunun siparişini şu anda görmüş olduğunuz gibi artık vermiş durumdayız. YouTube kanalımızı izlenme süresinin yanı sıra bir de bu izlenme sipariş verdikten sonra bizim kanalımızdaki videomuza izlenme de geliyor. Yani normal izlenme de geliyor. Az önce mesela 50 tane verdik, sipariş verdik diyelim. 50 tane hem izlenme gelecek hem izlenme saati olmuş oluyor arkadaşlar. Bu sayede bayağı bir gelişmiş oluyoruz yani açıkçası. Tabi arkadaşlar her servisin kendine özel farklı farklı servis açıklamaları da mevcut. Bunları mutlaka okuyun. Okuduktan sonra sipariş verin. Bunlar da önemli. Bu kısımlarda farklı farklı yeni servis açıklamaları mevcut. Ben buradan bakiye ekle kısmına geçiş yapıyorum. Burada bakın arkadaşlar ödeme yöntemleri kısmına istediğiniz ödeme yöntemini seçerek direkt olarak arkadaşlar siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Ekledikten sonra hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Ya da sayfayı birazcık aşağıya kaydırdığımızda burada bakın arkadaşlar görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz bir yer mevcut. Bir yer bulunuyor. Burada farklı farklı görevler var. Yaparak bakiye kazanabilirsiniz. Ekstra olarak bir de satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada site bizlere bir tane davet linki veriyor arkadaşlar.
Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiyeyi kendi hesabımıza çekip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerim bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliriz. Destek sistemi bölümüne geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı veya sorun yaşarsak destek alabiliriz. Bunlar da mevcut. Artık bizim hesabımıza bu izlenme saatleri yavaş yavaş gelmeye başlayacaklardır. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.